Paşam, eğer Yunanlılarla savaşmak mecburiyetinde kalırsak, ordularımızın bu savaştan muzaffer çıkma ihtimali nedir?
Her türlü tedbiri alıyoruz. Yeterli birlik ve mühimmat sağlanırsa Yüce Allah'ın izni, Halifemiz Padişahımız Abdülhamit Han Hazretleri inayetiyle mümkündür Sadrazam Hazretleri.
Öyleyse çok gizli kalmak suretiyle savaş hazırlıklarına başlayınız. Memduh Bey, yapılan hazırlıklardan dahiliye ve hariciye kesinlikle hiçbir bilgi sızmamalı. Özellikle basın bu konuda hiçbir şey duymamalı.
Gerekli tedbirleri aldık paşam.
Padişahımız Efendimiz savaş ihtimalini de göz önünde bulundurarak Makedonya ziyaretinden vazgeçmişlerdir. Bu konuda yapılmakta olan hazırlıkların durdurulması irade buyurulmuştur.
Anlaşılmıştır.
Ve siz Tevfik Bey, yabancı sefirlerle yapacağınız görüşmelerde kesinlikle renk vermeyiniz.
Elbette.
Padişahımız Abdülhamit Han Hazretleri meselenin sulh çerçevesi içerisinde çözümünden yanadır. Bunun için diplomasi gayretleri son ana kadar devam edecektir. Yalnız Yunanlıların Girit ve Teselya konusundaki tahrikleri devam ediyor. Eğer savaş kaçınılmaz hale gelirse hazırlıklı olmalıyız.
Selamünaleyküm ağalar. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Afiyet olsun. Hoş bulduk Bilal emmi. Bu akşam içeceğiz. Hem de çok içeceğiz.
Hay hay buyurun.
Heh, Zarife. Efendim? Hadi teyzeni çağır kızım, yemek hazır haydi. Olur ana.
Fatma.
Ne?
Bak o gelirse sofraya ben oturmam.
Ramiz Efendi çok ayıp edersin ama.
Ne ayıbı? Asıl ayıbı o yapay. Olacakları karışma.
Sen ne dersin be adam? Olsun ne var ise olacak gibi. Ben kız kardeşimi aç mı bırakam?
Ey öyleyse sen bilirsin. Öyle olsun. Peki sen bilirsin. Sen bilirsin. Oturdum. Ha.
Zaten çetecilerin bu iki tepeye mevzilendiklerini tahmin ediyorduk paşam. Bu yüzden diğer taraftan iki destek birliği gönderdim. Sonra üstün duruma geçtik ve çetecileri dağıttık.
Ellerinize sağlık Ahmet Ekrem Yüzbaşım.
Paşam, hususi bir sebepten ötürü sizden 2 gün izin istiyorum.
Teyze.
Zarife, sen misin?
Hoş geldin.
Ah, ah, ah Zarife. Zarife. Zarife, sen kime benziyorsun biliyor musun?
Kime benzeyim?
Rahmetli anama benziyorsun.
Anam da öyle söyley.
Şükür ki babana benzemişsin. Yoksa karga burun ne olurdun Allah göstermesin.
Yok, öyle deme teyze. Babam karga burunlu değildir. Hem babamın altın gibi kalbi vardır.
Altın mı? Ne altını? Tenekedir. Onun kalbi olsa olsa tenekedir.
Haydi yemeğe bekleyler.
Ah gelin, gelin, gel, gel.
Teyze, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Haydi, haydi, iyiyim.